Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, huzuru hepimizin üzerine olsun inşallah. Tunahan Ergan YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle beraber güzel bir video ile inşallah karşınızdayım. Ne yapacağız? Bu videomuzda bu arabayı süreceğiz. Sürdükten sonra da güzel bir video çıkartacağız inşallah. Bu arada el freni çok yukarı çekmiş. Burayı şöyle kısaca açıklayayım. İzmir Doğal Yaşam Parkı yan tarafında çay, kahve, semaver yapıp piknik yapabileceğiniz güzel bir ortam arkadaşlar burası. Aileler geliyor burada. İşte semaverini yakıyor. Odununu, ateşini yakıyor. Burada güzel bir video yapıyorlar artık. Video ne ya? İşte güzel bir vakit geçiriyorlar burada. Şimdi şunu söyleyeyim ben sizlere. Arabayı anlatırken bu arabayı tavsiye eder miyim? Bu arada niye sinyal verdim ki? Arabayı tavsiye eder miyim? Arabanın yakıt tüketimi nasıl? İç dizaynı nasıl? Bu arabadan memnun muyum? Arabayla ilgili alakalı herhangi bir daha önce bir problem yaşadım mı? Bunlara değineyim. Hava soğuk, dışarısı 10 dereceymiş. Hava soğuk arkadaşlar. Bir video çıkarmak, güzel bir video olması için buraya geldik. Sizlerden ricamız kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdiden çok teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun. Arabamız 1.4 benzinli atmosferik motor Fiat Egea. Yakıt tüketimi takribi olarak şehir içi 10 litre. Şehir dışı uzun kullanımda veya şehir içi uzun kullanımda işte 50-60 kilometre gibi kilometrelere çıkıyorsanız eğer o zaman da yakıt tüketiminiz 6-7 litrelere kadar sabit hızlarda cruise kontrol hız sabitleyiciyle bu noktalara gelmek mümkün arkadaşlar. Burada ne yapıyorlar ya? Arkadaşlar herkesin elinde bir poşet. Ben anlamadım, burada bir şeyler topluyorlar ama ne yapıyorlar? Hiçbir fikrim yok. Millet poşetler elinde geziyor. Allah Allah. Benim bilmediğim bir şey mi var burada? Burası da hep aynı ya. Çamurluk anasını satayım. Ben buradan gider miyim ya? Gitmem anasını satayım. Döner miyim? Dönemem. Hadi bir dönelim burada.
Değersem ne olur şuraya? Değersem hiç iyi olmaz. Şu çamurdan geçmem ben abi. Şu arabayı daha ilk günlerinde bu çamurdan sürmem. Geri dönerim daha iyi. Bazı arkadaşlar diyecek işte ben olsam geçerdim. Ben geçmem abi. Yani ne gereği var? Buradan da yola çıkarım. Arkadaşlar bu arabanın vites aralıkları düşük. Bunu söyleyelim. Arabayı devirli kullandığınız zaman gayet yüksek hızlara çok rahat bir şekilde çıkıyorsunuz. Bir arabayla vs atarken çok geride kalmazsınız. Yalnız rampa çıkıyorsanız geride kalırsınız. Mutlaka geçer sizi maalesef. Bu araba turbo olmadığı için diğer araç sizi rampada geçer. Ama düz yolda kafa kafaya gidebilirsiniz yani. Hatta geçebilirsiniz. Çünkü devrini aldığı zaman çok güzel hızlanıyor. Rampada da devrini aldırarak gidersiniz ama bir noktada bilmiyorum yani. Bu araba devrini aldırıp gidersiniz ama çok yakar büyük ihtimalle. Rampada vs atarsınız biriyle. 15 litreyi görürsünüz diye düşünüyorum. Burada bir yerde dönüş vardı. Arabayı sevdiğim noktalardan bir tanesi vites geçişleri çok güzel. Çok hoş bir vites geçişi var bu arabada. Gayet rahat arabanızı viteslerini geçiriyorsunuz. Renault Megane grubu, Clio grubu araçlarda bu kadar rahat bir vites geçişi olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Şimdi sorular üzerinden gidelim. Bu araba tavsiye edilir mi? Evet, tavsiye edilir. Alınır. Aile aracı olarak da kullanılır. Yakıt olarak sizi üzmez. Hız seviyorsanız yüksek hızlara çıkar. Ama dediğim gibi arabadan istemiş olduğunuz performans doğrultusunda bu arabayı tercih etmeniz gerekiyor. Ben daha önce BMW'de sürdüm. Volkswagen'de sürdüm. Düşük modelli araçlar da sürdüm. Yüksek modelli araçlar da sürdüm. BMW X6'ya kadar sürdüm yani arkadaşlar. Ve benim arabadan istediğim şey belliydi. Ne istediğimi biliyordum. Ve bu yüzden ben 1.4 Fiat Egea'yı tercih ettim arkadaşlar. Tercihimde pişman değilim. Mutluyum. İyi ki bu arabayı almışım. Allah'a çok şükür şu ana kadar bir problemle karşılaşmadım. İstemiş olduğum şeyleri bana yeterli bir şekilde verdi. Araba makyajlı, dış görünüşü beni memnun ediyor. Benim şahsi fikrim. İç dizaynı beni memnun ediyor, yeterli.
Sürüş noktasında geri kalmıyor. Öyle eksikliği yok, abartılacak kadar yavaş gitmiyor. Yani de bir genel çekimlerini yapalım, sonradan sürüşlere değineceğiz inşallah. Arkadaşlar şimdi bazı arkadaşlar diyor ki ya kardeşim ben bu araba çekmiyor, yağ yakıyor vesaire almam. Hiçbir kullanıcı arkadaşlar 1.4 Egea'nın yağ yakmadan dolayı motoruna problem olduğunu söyleyemez. Ve yağ yakma problemi de arkadaşlar 2021'den sonra düzeldi. Özellikle 22 ve 23 modellerinde yok bu yağ yakma problemleri. Çünkü buna da bir özet getireyim ben sizlere. Ben Fiat servisinde arkadaşım var arkadaşlar. Oradan bilgileri alabiliyorum çok rahat bir şekilde. 2021 ve öncesi Fiat Egea'larda bu Egea'nın yağ, eğer kullananlar varsa belki dikkat etmemiştir, dikkat etsinler. Yağ depo haznesi 2021'den önce 2,5 litre olması gerekiyor. Ama 2021'den sonra ve özellikle 2023 modelinde bu hazne 4,5-5 litre yağ ekleme haznesi. Yani burada yağ yakma probleminin bu şekilde önüne geçilmiş ve bizim insanlarımızda şöyle bir husus var. Arabayı aldıkları esnada işte fiyat performans ucuza aldım, ucuz yağ ekleyeyim. Kesinlikle böyle bir şey yanlış. Kaliteli yağ ekleyin arabanıza. Yağ değişimlerinize dikkat edin. 10.000'de değil 6.000'de yapın. Bu gibi sorunların önüne geçin. Yani çok pahalı bir şey değil ya. Yağ dediğiniz nedir? Yani altı üstü bir yağ eklendiği vasiyette. 2000 lira, yani 2000 lira günümüz şartıyla gerçekten para değil. Sonuçta motorun çok önemli bir özelliği yağ. Yani yağ problemi olduğu zaman biliyorsunuz sorunlar teşkil eder. Daha uzun ömürlü olmasını sağlar. Kusursuz, problemsiz binersiniz. Mekanik herhangi bir arızası olmazsa eğer. Yani Fiat Egea üzerinde çekme noktasında da şöyle hususlar var arkadaşlar. İşte bu araba çekmiyor, gitmiyor. Ya kardeşim bu araba dizel arabayla karıştırmayın. Çekmiyor, gitmiyor diyen arkadaşları anlamıyorum. Bilmiyorum 2500 motor arabadan inip 1.4'e mi biniyorlar anlamadım. Tamam ben de bindim 4000 motor BMW X6'dan, buna bindiğimde çekmiyor. Ama 4000 motor benim X6 8 milyon, 10 milyon veya herhangi başka bir motora değindiğiniz zaman 2000 motorlu herhangi bir Passat R-Line'lar 2,5 milyon vermiş olduğunuz Fiat Egea sıfır olmadan ikinci el aldığınız piyasadaki araçlar 50 binde 60 binde kaç para? 800 bin lira, 700 bin liraya kadar alırsınız. Arada büyük bir fiyat farkı var. Yani bunu göz önüne alarak Yorumlarınızı yaparsanız eğer gerçekten daha objektif ve olumlu yorumlar olmuş olur. Bazı yeni Egea alacak arkadaşlara da yanlış yönlendirme olmamış olursunuz. Özellikle 1.3 ve 1.4 motorlu Egea'larda ikisi arasındaki fiyat bareminde. Şimdi dizel araç arkadaşlar kullanması gerçekten biraz maliyetli. Mesela 1.3, ben tabii 1.3 bundan kuvvetli kuvvetsiz diyemem. 1.3 daha kuvvetli motor olarak. Gidiş olarak daha kuvvetli. Fakat şu da bir göz önüne alınır. 1.4'ün bakımı esnasında 5000 lira verirsin. 1.3'ün de 10.000, 12.000 lira fiyat verirsin fiyat servisine. Veya daha masraflıdır. Herhangi bir ağır bakımı geldiği zaman daha masraflıdır. Kullandığında daha masraf açar. Hani 1.4 oturmuş atmosferik benzinli motorla dizel turbolu motor kıyaslanmamalı bence. Ha, arada gözle görülür öyle ahım şahım bir şey de yok yani benim şahsi düşüncem. Tamam, çekiş olarak daha güçlü ama böyle 1.6'daki kadar 1.3 ile 1.4 arasındaki çok büyük bir fark yok. O da tatmin ediyor, bu da tatmin ediyor. Arasındaki fiyat farkı da 150 bin civarında olması gerekiyor. Yani 150 bine de bence değmez, gereksiz yani. Sormak istediğiniz sorular varsa eğer yorumlar kısmına belirtebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımızda bununla ilgili birden fazla videolar mevcut. Allah'a emanet olun. Sevgi ve sağlıcakla kalın. Tunahan Ergan bir adresinden sormak istediğiniz sorulara birebir de cevap vermeye çalışırız inşallah arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz inşallah. Takipte kalın. Allah'a emanet olun.